Altın fiyatlarında Temmuz ayı itibariyle yaşanan değişimler ön plandaki yerini aldı. Bu doğrultuda uzmanlardan fiyatlar için yeni tahminler geliyor. Özellikle Fed faiz kararı öncesi piyasalarda hareketlilik sürüyor. Küresel piyasalarda fiyatların sık sık değişmesiyle birlikte göz iç piyasalardaki son durum merak ediliyor. Uzmanlar Fed faiz kararının hemen öncesinde fiyatların hangi yöne gideceğine dair tahminlerini paylaştı. Küresel piyasalarda ons altında meydana gelen düşüş ve doların küresel piyasalarda değer kazanması altını baskılıyor. Altın fiyatları, piyasalardaki durgunluk endişesi ve Fed etkisiyle birlikte dalgalı seyir izlemeye devam ediyor. Ay sonuna doğru açıklanacak olan Fed faiz kararı altın fiyatlarında da etkisini gösterecek. ABD'de enflasyonun 41 yılın yeni zirvesine çıkması sonrasında altın fiyatlarında düşüş gözleniyor. Analistler, ABD'de güçlenen resesyon endişelerinin dolar talebini artırarak altının ons fiyatını baskılamaya devam ettiğini söyledi. Bugün, Avro bölgesinde dış ticaret dengesi ile ABD'de New York State İmalat Endeksi ve perakende satışların takip edileceğini aktaran analistler, teknik açıdan altının ons fiyatında 1700 ve 1680 doların destek, 1740 doların direnç konumunda bulunduğunu kaydetti. Silver Bullion Püte'nin kurucusu Gregor son yaptığı açıklamada, fiziksel altın ve gümüş gibi güvenli liman varlıklar sahip olabileceğiniz en iyi varlıktır, ifadelerini kullandı. Gregersen, yıl sonuna kadar ons altının 2000 dolar ve ons gümüşün 26 dolar olacağını sözlerine eklerken beklenmedik gerilim olması durumunda bu seviyeleri de aşabileceğini söyledi. Tüm sıkı para politikalarına rağmen ABD enflasyon rakamlarının 41 yılın rekorunu tazelemesi sonrası ons altın öncülüğünde altın fiyatları tepetaklak oldu. İşte o açıklamalardan satır başları, ekonomist Belgin Maviş, Borsa İstanbul 2501 direncinden kapandı. 2550'yi geçersek yeniden yükseliş trendine gireriz. Bilançolar başlayacak, hisse bazlı hareketler devam edecek. Öne çıkan sektörlerde ilaç sektörünü görüyoruz. Kimya sektörü hareketli. En çok yükselen ise %8,31 ile inşaat sektörü oldu. Gram altın ne kadar? Çeyrek fiyatı ne? Altın almalı mı satmalı mı? Uzman ekonomist, her geri çekilme. Gram altındaki her geri çekilme yeni alım fırsatlarını beraberinde getiriyor. Uzman ekonomist, her geri çekilme. Altın ve para piyasaları uzmanı Şirin Sarı, ons altında 1800 üzerinde güçlü bir duruş vardı ama Fed'in faiz artırımı söylemleriyle beraber 1800'ün altında fiyatlamalar gördük, 1700 seviyesinde hatta 1698 seviyelerine kadar düşüşler oldu.